Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bir insan hemen yarın mesai başlar başlamaz saat 8.30, hadi diyelim 9'da randevum var, gideceğim işte ama vergi dairesine, ama hakime gideceğim. Benimle ilgili bir mahkeme açılmış, o mahkemede şey vereceğim, ifade vereceğim. Sabah kalkar kalkmaz, bu gece uykuya yatacağım da kalkınca gidip de mahkemede hesap vereceğim. Veya maliyede ticaret yapıyorum. Maliyede maliye müfettişleri benden hesap alacaklar. Şimdi bu insanın yarın sabah hesap verecek şuurunda olan bir insanın uyuması mümkün mü? O hesap vereceği saati duyduğu andan itibaren tedirgin olmaz mı? Acaba ne yaptım, ne ettim? Acaba şunu mu yapayım? Nasıl düzelteyim? Hele bizim eskiden 1980 ile 1990 hatta 2002 senesine, 2003 senesine kadar şöyle bir usul vardı. Esnaf arasında herhangi bir yerden alışveriş yapardık. Yaptığımız alışverişin karşılığı şöyle pazarlık yapardık. Arkadaş, 3'te 1'ini resmi göster. 3'te 2'sini gayri resmi. Zaten hesap kitap kontrol eden de yok. Öyle olunca da 3'te 1 fatura keser. Geri kalanı açık hesap. Aylık ödeme yaparsın, olur biterdi. Eskiden. Kimse hesap vereceğim vesaire yapacağım diye kimsenin umurunda değildi. Anca maliye müfettişleri vesaireleri çağırır, hesap sorarlarsa onlar çağırdığında mesela ayın 10'unda gel hesabını görelim veya defteri topla gel dediği zaman biz de ne yapardık? İşte ayın 10'una defterleri toplardık. O açıkta olan işte aldığımız faturalar burada, vereceğimiz faturalar burada, kesmek üzere ayırdığımız faturalar falan, boş sayfalar vesaireler. O zaman insanlar bilir. Böyle yapardık. Ondan sonra giderdik. İstediğimiz gibi hesap verirdik. Ona rağmen yine terlerdik. Şimdi devlet ne yapıyor? İşte 6 aydır, bir senedir seni takip ettim. Banka hesaplarını gördüm. İşte şöyle ettim, böyle ettim. Bütün hesaplarını çıkarıyor. Bütün hesaplarını. Ondan sonra sana diyor ki gel. Sen araya Kağıt koyamıyorsun. Atlayamıyorsun. İlla ki onu. Bir de şimdi %70, 80, 90 resmi hesapla çalışıyor insanlar, değil mi? Yani gayri resmi hesabı varsa arkadaş kusura bakma diyor. İşte şundan fazla gayri resmi yapamam. %80, %10 hadi yapalım vesaire yapalım. Değil mi? Ve esnaf çok insan var içimizde. Ya da ticaretle uğraşan çok insan var. Gayri resmi hesap daha az. O da aman ha bu açığım ortaya çıkmasın diye tedirgin olduğu halde ama elden alayım parayı bankadan falan yapma resmi hesap, değil mi? Öyle değil mi? Yani şimdi yarın hesap vereceğim ve hesap alacak beni her an kontrol ediyor. Sağımda ve solumda melekler var. Her anımı kaydediyor. Sadece banka hesaplarımı değil. Mobese kameraları da giriyor işin içerisine. Aldığım her nefes. Öyle mi? Ve Allah Teala bildirmiş. Haşre uyandığın andan itibaren hesaba yürüyeceksin. Rahat hareket edebilir miyiz? Bu şuurda yaşasak. Yani yarın hesap var hesabıyla yürürsek. Ve minen nas men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil âhiri ve mâ hum bimu'minin. İnsanlardan bir taife var. Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Ancak iman etmemişlerdir. Yuhadi'ûnen nâse vellezîne âmenû. İnsanları ve iman edenleri de kandırırlar. Aldatmaya çalışırlar. وَمَا يَخْدَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Onlar kendi nefslerinden başkasını aslında kandırmış değiller. Ben kabaca mana verdim. Yani çok böyle derinlemesine girmedim. İnsanlardan bir taife var. Allah'a ve ahiret gününe iman ettik diyor. Senin gibi ben de iman ediyorum diyor. Hesap var, kitap var, her şey var. Öyle diyor. Bu insan diğer insanları, özellikle müminleri kandırmaya çalışıyor. Müslümanları kandırmaya çalışıyor. Aldatmaya çalışıyor. Bunun gerçekten ahirete imanı var mı? Değil mi? Ahirete iman eden bir insan diğer etrafındaki kişileri kandırmaya çalışır mı? Yarın hesap vereceğim diyen bir insan rahat hareket edebilir mi?
Kesin ahiret var. Ve Allah'a iman ettiğimiz gibi Allah Teala'nın huzurunda hesap vereceğimize de iman ediyoruz. İman ediyoruz. Onda şüphe yok. Ama bu imanımız zayıf. Nasıl olsa yırtarım diyoruz. Bu dünyada avukat tutabiliriz ama bu dünyada hakimleri, savcıları avukatımızla veya paramızla kandırabiliriz ama Allah Teala'nın huzuruna çıktığımızda Maliki Yevmiddin olan, yani o günün yegane hüküm sahibi olan Allah Teala'yı kandırmamız mümkün mü? Değil. Bir tarihte benim dükkanda elemanlardan şikayet geldi. Diyelim ki 5 tane eleman varsa 5'i birden bana şikayete geldi. Dediler ki bazı eşyalarımız kayboluyor. O zamanlar kameralar vesaireler de yeni yeni ortaya çıkıyor. Biz de teknolojiyi önde takip ediyoruz. Neyse, ben onları biraz yumuşattım. Olmaz öyle şeyler ya, birbirinize karşı samimiyetiniz bozulmasın, kimse kimseden şüphelenmesin, siz yanlış anlamışsınızdır falan diye böyle farklı konuşunca zannettiler ki arkasına düşmeyeceğim. Bir hafta 10 gün geçti, unuttular. Yani geldiler, şikayet ettiler, üst üste şöyle oluyor, böyle oluyor diye bir hafta 10 gün sonra ben çağırdım işlerinden bir tanesini. Gel buraya dedim. Sen dedim, sen hırsızlık yapıyorsun burada, bundan sonra duramazsın. Kim öyle bir şey yapıyor diye sana geldiyse dedi, işte ondan da davacı olacağım, seni de mahkemeye vereceğim. Ben ömrüm boyunca böyle bir hakareti hak etmedim falan. Tamam dedim. Tamam. Yani yanlış anlama, anlaşılma vesaire olabilir. Ben sana şimdi bir görüntü göstereceğim dedim. Bastım tuşa. Bu vücut sana mı ait dedim. Evet dedi. Bu el? Evet dedi. Bu çanta kimin? Falancanın. Veya bu ceket kimin? Filancanın. Bak eli, ayağı, gözü ne yaptı? Onun aleyhinde şahitlik yaptı. Şimdi Allah'a iman ediyorsak bu hayatın sonunda veya bu hayatın sonu zannettiğimiz başlangıçta neyimiz var? Hesabımız var. Uyanacağız. Uyandığımız gibi mesaiye gideceğiz ve zorla mahkemeye çıkarılacağız.
Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Ki Allah Teala'nın azabı çetin. Dayanılması mümkün değil. Yani geçen hafta ne oldu? 2 gün, 3 gün. Gerçi elhamdülillah bizim binanın tek faza düştü. Onu da elektrikçi arkadaşlar sağ olsun idare ettiler. Ama elektriği kesilenler, alışmışız bir konfora değil mi? Elimizden sadece elektrik alınıverdi. Feryadı figana başladık. Yolda rahat yürüyemiyoruz diye feryadı figana başladık. Azap oldu bize. Arabamızla bir yerden bir yere gideceğiz veya arabamızı her zaman park ettiğimiz yere park edeceğiz. Park edemedikçe azap oldu. Bunlar daha ahiret azabının yanında hiçbir şey. Kendimizi bir hesaba çekelim. Bunu hesap edelim yani. Öbür tarafta rahat hareket etmek istiyorsak tekrar Allah'a ve ahiret gününe iman ettiğimizin şuuruna varacak şekilde hareket etmemiz lazım. Kendimize bir çeki düzen verelim. Bu arada ne başladı? 3 aylar başladı. Recep ayı başladı değil mi? Recep ayı. Allah hepimize mübarek kılsın. Şaban ayını da mübarek kılsın. Ramazan-ı Şerif'e de ulaştırsın. Ve Ramazan-ı Şerif'i Recep, Şaban ayının güzelliğini bildiğimiz gibi Ramazan-ı Şerif'i de hakkıyla, ibadetiyle, orucuyla, teravihiyle, hakkıyla yerine getirip ifa edip Allah Teala'nın huzuruna bayram sabahı tertemiz çıkmayı Allah Teala hepimize nasibi müyesser eylesin. Ahiret vurgusu birçok şeyde var. Yani ayet-i kerimelerde de var, hadis-i şeriflerde de var. Bu gecenin bereketi olsun diye bir hadis-i şerifle kapatacağım bu konuyu, bu gecenin konusunu. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir fel yukrim dayfe. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikram etsin. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir fel yukrim cârahu. Komşusuna ikramda bulunsun. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir felyekul hayran ev liyasmut. Hayır söylesin yahut da sussun.
Bak nereye bağlandı amellerimiz? Ahirete, imana bağlandı. Ahirette rahat olmak istiyorsak misafirimize ikramda bulunmak, komşumuzun hakkını gözetmek, bir de hayırdan başkasını konuşmamak. Allah Teala hesabımızı kolay eylesin. Dediğimiz gibi Recep ve Şaban ayını özellikle Ramazan-ı Şerif'i güzellikle ihya edip güzel amel işleyip bayrama kavuşmayı hepimize nasibi müyesser eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.